Basın toplantımıza hoş geldiniz. İlk olarak Demir Ege ile başlayacağız. Maçla ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız. Sonrasında sorularınızı bekleyeceğiz. Sizlerden ricam, yarınki maç dışına çıkmadan sorularımızı yarınki maçla ilgili sorarsak en azından e, konsepti de kaybetmemiş oluruz. Bir kez daha hoş geldiniz. Ben Demir'le başlamak istiyorum. Sevgili Demir Ege, yarınki maçla ilgili duygu ve düşüncelerini alarak başlayalım istersen.
Ee, ilk maçta güzel bir skor almıştık. Ee, hedefimiz taraftarımızla birlikte coşkulu oyunla yarın da güzel bir sonuç almak. Tabii ki iyi hissediyoruz ilk maçtan dolayı. İyi bir skor almıştık. Böyle devam etmek istiyoruz.
Evet, sorulara geçebiliriz. Ogün Bey, buyurun.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Yarınki maç öncesi başarılar dilerim. Ee, Demir aslında takıma yeni katıldın sayılır. Yeni bir ekip, yeni bir kadro. Orta sahada da değişiklikler oluyor sürekli. Rekabet de artıyor. Ee, sen takımın genel durumunu nasıl görüyorsun? Sezona belki resmi maç olarak Shakhtar maçı başlangıç olmadı ama devam güzel geçti. Nasıl görüyorsun?
Biraz daha yeni bir takımız. Yeni oyuncular var. Birbirimizle oynadıkça aslında biraz daha alışabiliyoruz diyebilirim. Ee, yeni oyuncular tabii ki gelecek. Burası Beşiktaş, çok büyük bir kulüp. Her zaman rekabet olacak. Bu da takımı üst seviyeye taşıyacağını düşünüyorum.
Demir Ege'ye başka sorusu olan, buyurun.
Ege, altyapıda e, altı numaradan ziyade daha çok sekiz sekiz buçuk hatta zaman zaman on oynadığın dönemler bile olmuştu. Daha hücuma yönelik bir oyuncuydun. E, geçirdiğin sakatlıktan sonra ise kendini daha altı numaraya evrilttiğini ve o yoldan devam ettiğini gördük. E, ama şu an baktığımızda Beşiktaş kadrosunda e, çift merkez gibi oynuyor Beşiktaş. Yani çift pivot gibi oynuyor. O dört işte e, tek ön libero değil de çift merkez gibi.
Ka- sen de kariyerini tek ön libero'ya evritmiştin. Bundan sonra kariyerinde bir düşüncen var mı? Biraz daha sekiz numaraya evrilme yönünde veya altı numaradan devam etme yönünde.
Ee, açıkçası ben geçen sene Rio Ave'de altı numara tek oynamıştım. Burada şu an ikili oynuyoruz. Ee, hocamızın tercihi bu yönde. Biz futbolcular olarak da hani bunlara adapte olmamız gerekiyor. Aslında iyi futbolcular da burada biraz daha ayrışıyor diyebilirim. Ee, benim açıkçası ileriki hedefim değil de hocamız ne istiyorsa ben de ona göre adapte olup en iyi performansı vermek istiyorum.
Başka sorusu olan var mı Demir Ege'ye? Son soruyu da sizden alalım.
Milliyet Skorer Egemen Çınar. Ee, Ndidi takıma yeni katıldı ve Ndidi de uzun süredir Premier Lig'de oldukça e, uzun süre oynayan bir oyuncu. Çok tecrübeli bir isim. Acaba ilk izlenimde e, Ndidi'den kendisine katabileceği bir özellik oldu mu?
Ee, zaten iki gündür antrenmana çıktı kendisi. Açıkçası çok e, fazla bir şey, çok fazla zaman geçirmedik. Ama e, şaşırdığım bir konu, bayağı antrenmanda çok yükseğe zıplamıştı. Ona çok şaşırmıştım. Fiziksel olarak da iyi bir oyuncu, bildiğim bir oyuncu. Dediğim gibi rekabet olacak. Bu da takımı üst seviyeye taşıyacak.
Peki Demir Ege'ye teşekkür ederiz basın toplantımıza katıldığı için.
Rica ederim.
Sevgili Demir Ege'yi uğurlarken
Yeah. Yeah. Yeah.
hocamızla devam edelim. Ee, yarınki maçla ilgili duygu ve düşüncelerini alarak başlayabiliriz.
So we can start.
No, looking forward to another game. Of course, last week I think we played really well in the first half, especially thirty-five minutes. You know, they don't really concede goals at home in Europe. And uh, so I thought the boys were really professional, started how we should be. And uh, second half was a little bit different. They changed. And I expect them to um, be similar to, to that tomorrow. But let's see. We have pre- prepared well, trained well, and we are ready to, uh, to play again.
Tabii ki yarınki maç için sabırsızlanıyorum. Önceki maçta geçen hafta ilk yarı çok iyi bir mücadele sergiledik. Özellikle ilk otuz beş dakika çok iyiydik. Rakibimiz de bize kadar kendi sahasında Avrupa Kupalarında gol yememişti bu sezon. Ve çok profesyonel bir şekilde sahadaydık. Olması gerektiği gibi sahadaydık ilk yarı. İkinci yarı işler biraz değişti, e, ve rakibimiz de sistemlerini değiştirdiler. O anlamda ikinci yarı ilk yarı kadar iyi değildi, e, geçen maçta. Ve, e, yarın da yine benzer başlayacaklarını düşünüyorum. Yani rakibimizin ikinci yarıki gibi başlayacağını düşünüyorum. Ama bakarız, belki farklı olur. Biz çok iyi hazırlandık ve yarınki maça da gayet hazırız.
Mustafa Bey, sizle başlayalım.
Öncelikle yarınki mücadele öncesi başarılar diliyorum. E, tabii ilk maç farklı bir skorla bitti e, ve iç sahada oynuyor yarın Beşiktaş. Yarın daha az süre bulan bazı futbolcuları ilk on birde görme şansımız var mı? Hocanın bir rotasyon yapma durumu var mı? Teşekkürler.
Yeah. It will not be this exact same eleven, I think. Uh, let's see how they are, but uh, we have to improve. We want to uh, be ready for the league, uh, for the for the next game, but we need we want to win this game first of all. So um, the players who are training well, playing well, uh, are the ones that will be uh, playing games this season.
Aynı ilk on bir olmayacağını söyleyebilirim ama bakacağız tabii ki, öyle düşünüyorum şu an. Bizim amacımız sürekli kendimizi geliştirmek, takımı geliştirmek ve önümüzde bir lig maçı var biliyorum e, bu maçtan sonra ama şu anki hedefimiz sadece bu maçı kazanmak. Çok iyi antrenman yapıyoruz. Oyuncularım oynayanlar, oyuncularım çok iyi oynuyor. Genel olarak böyle.
Serkan Bey.
Ekol Spor Serkan Morova. E, Solskjaer'e aslında e, geçtiğimiz günlerde UEFA Avrupa Ligi'nde final hayali olup olmadığını sormuştum. O da Avrupa Ligi finali bizim için rüyamız, bizim rüyamız şeklinde konuşmuştu. Aynı şekilde Konferans Ligi için de kendisine sormak istiyorum. Konferans Ligi'nde e, final konusunda kendisinin bir hayali var mı?
Yeah, we are in this competition. We are in this competition to win as many games as possible and to go as far as possible. So this gives us another chance to uh, to win a trophy, and we will be uh, serious every every single game that we play, and uh, we hope to go all the way, of course.
Şu an bu turnuvadayız ve bu turnuvada her maçı kazanmak için, gidebileceğimiz en iyi seviyeye gidebilmek için mücadele edeceğiz. Ve bir kupa şansımız da var sonuçta. Konferans liginde oynuyoruz ve kupa alma şansımız var. Her maça ciddi çıkacağız. Her maça ciddi bir şekilde hazırlanacağız. Ve sonuna kadar, en yolun sonuna kadar gitmeyi tabii ki umut ediyorum.
Hanımefendi, siz de devam edelim.
Merhabalar hocam. Aslıhan Akdağ, Yeni Birlik Gazetesi. Ben aslında Mustafa'nın sorduğu sorunun bir farklısını sormak istiyorum. E, bu takımın başı olarak kendi planlamanız içerisinde performansını yarınki maç için yetersiz bulduğunuz oyuncular var mı acaba? Teşekkür ederim.
<laughs> Um, I give the shirt uh, to the ones who deserve to play. And uh, it's important for us to know that we are uh, in a big club uh, with lots of uh, demands, expectations, standards. So every time we play, uh, it's a chance to prove to me to that you should play more and more and more. So I hope the, we play better and better and better, and it, it will be difficult to to change uh, the team. Uh, or at the moment, it's uh, we have fourteen, fifteen players that fight for the place. Of course, we have some uh, uh, places that we, we know that we need to improve on. Uh, but let's see, every game, every training is a chance for every player to, uh, to show what they can do.
Formayı hak eden oyunculara teslim ediyorum. Onlar formayı giyiyor, hak edenler giyiyor. Önemli ve büyük bir camiadayız ve bu camiada beklentiler, standartlar gerçekten çok büyük ve oynaması gereken oyuncunun bana her zaman oynaması gerektiğini kanıtlaması gerekiyor. Ve umarım ben zaten sürekli daha iyi olmamızı istiyoruz. Daha iyiye gitmemizi, her maç her maç daha iyi olmamızı bekliyorum zaten istiyorum. Umarım herkes çok iyi olur ki benim için değişiklik yapmak zor bir duruma gelir. Oyuncu seçmek zorlaşır benim için. Herkes iyi olduğu zaman. Şu an ilk on bir için, oynamak için daha doğrusu savaşan, mücadele eden ve oynama, oynama durumu olan on dört on beş oyuncumuz olduğunu söyleyebilirim genel olarak. Tabii ki geliştirmemiz gereken yanlarında olduğunu biliyorum. Geliştirmemiz gereken birçok yanımız, yönümüz var. Ve her idman, her maç bizim oyuncularımızın bana kendilerini oynamaları için ikna etmeleri ve kanıtlamaları için bir şans, bir fırsat.
Efecan Bey.
Efecan Öztaş, K R T. Yarınki karşılaşma öncesinde başarılar diliyorum öncelikle. E, Keny Arroyo'nun durumunu sormak istiyorum. Özellikle yarın oynayacak mı? Çünkü taraftar da çok merak ediyor. Az süre bulduğu için neden az süre aldığını da çok merak ediyorlar. O yüzden kısa bir açıklamada bulunursa teşekkür ederim.
Mm-hmm. Uh, Kenny is very talented, very. Uh, and I've just explained here, I don't give the shirt to anyone. They need to deserve to play, they need to show they want to play, they need to show that they want to be part of the team and work hard to get there. One of the worst things for a coach uh, is to see players who are not uh, willing to do this. Kenny will play, play tomorrow. I don't know if it's from the start or if he uh, comes on. Kenny was really good when he came on last week, the, la the half an hour, thirty-five minutes, and hopefully this is a start for him this season. That he can continue developing, because we think he will be a very, very, very important and good player for us. It's, sorry, it's never easy to be a young uh, foreign boy coming from abroad, coming from South America, from uh, his country, and uh, adapt. But now he has had five, six months to adapt, and I see good signs for Kenny.
Öncelikle Kenny çok yetenekli bir oyuncu, bunu söyleyebilirim. Ve e, ben Kenny çok yetenekli bir oyuncu. E, önceden de açıkladım zaten. Ben formayı vermiyorum kimseye. Yani ben kimseye oynatmıyorum. Oyuncu bana oynaması gerektiğini beni ikna ediyor. Çok çalışarak, hak ettiğini göstererek ve bir hoca için, bir teknik direktör için en aslında üzücü durum, kötü durum bazı oyuncuların bunu göstermemesi anlamında. Bazı oyuncular bunu göstermiyor. Ama Kenny geçen hafta oyuna girdi biliyorsunuz, ikinci yarı. Çok iyi bir performans gösterdi. Ve yarın da Kenny'nin oynayacağını söyleyebilirim. İlk on bir mi olur, sonradan mı girer? Onu şu an tabii ki söyleyemem. Ama Kenny için yarın umarım iyi bir başlangıç olur.
Gelişimine devam etmesi bizim için çok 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 önemli. Kenny, Kenny kulüp geleceği için de çok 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 önemli bir oyuncu. Ve şu da var tabii ki, asla kolay değil. Yani bir oyuncunun e, Güney Amerika'dan gelmesi, burada burada adaptasyon sürecini geçirmesi kolay işler değil. Çok genç bir oyuncu ve beş ay altı aydan beri bizimle artık adaptasyon sürecini de atlattığını düşünüyorum ve Kenny önümüzdeki süreç için çok iyi işaretler veriyor bize.
Furkan Bey, sizle devam edelim.
Furkan Yıldız, A-Spor. Yarınki karşılaşmanın dışında bir soru olacak ama e, Shakhtar turu sonrası biraz e, hoca ile ilgili eleştiriler de vardı.
I ask a question about after Shakhtar, there were some critics about you, but Monday, the president project and about on the person and the
Fakat pazartesi günkü basın toplantısında Sayın Başkan'ın e, hem projeye hem de hocaya olan inancı ve desteği noktasında e, önemli açıklamaları olmuştu. E, bu açıklamalarla ilgili hocanın e, yorumunu merak ediyorum.
from the president.
Bu güvenin onda ne gibi e, yansımaları oldu?
What do you think about it? What the what kind of passion you had on the president's speech?
Teşekkür ederim.
Well, I have good communication with the president all the time, since the day I came. We know and we knew uh, it was a difficult time when we came. We knew we had to have time and we needed, uh, the club needs stability. You know, there has been so many coaches. Um, he, him and the board really working hard to uh, build a strong squad. I'm of course preparing the team uh, for the games. I work with the recruitment uh, department, with the president, that we have as strong as possible squad. So for me, when you win games, you get praise. When you lose games, critics. Of course, uh, the season has not started yet, and uh, there's lots of criticism, but that's that is football. That's it's it's normal. That's absolutely no problem for me. So, yeah, was that okay? Did you understand? Yeah.
Başkanımızla iletişimim geldiğim günden beri çok iyi. Birinci günden itibaren çok iyi bir iletişim içerisindeyiz. Evet, geldiğimde sürecin zor olduğunu, zor olduğu hepimizin malumu. Zor bir süreçte geldik. Zaman lazımdı. Camianın istikrara kavuşması lazımdı. Ve biliyorsunuz ki çok fazla teknik direktör değiştirildi. Ve ben şu an yönetimimizin ve başkanımızın güçlü bir takım inşa etmek için çok çalıştığını biliyorum. Ben de hem scout ekibiyle hem oyuncu e, izleme ekibiyle hem başkanımızla sürekli yeni e, bu takımı nasıl inşa edeceğimiz üzerine sürekli iletişim halindeyim. Sürekli aynı paraleldeyiz. E, tabii ki eleştiriler, maç kazanırsınız, çok övülürsünüz. Maç kaybedersiniz, yenilirsiniz, çok eleştirilirsiniz. Bu normaldir. Futbolda e, bunun yapılmasını yargılayamam, bu şekilde olmasını. Futbolda bu aslında çok doğal bir durum. Hani eleştiriler olacaktır ve sezonun daha hemen hem başındayız, daha sezonun daha başındayız.
Son iki soru Mustafa Bey siz ve beyefendi siz.
Mustafa Karataş, Kartal Record. Beşiktaş taraftarlarının sizden en büyük beklentisi e, ön alan baskısı ve coşkulu oyun.
The biggest expectations of Beşiktaş fans.
En büyük eleştirisi de bu.
And the criticism the press and then do you agree with this critics that you think against the Beşiktaş makes better high press uh, and then more passionate
Bu eleştiriye katılıyor musunuz? İleride önde baskıyı daha iyi yapan, özellikle iç saha maçlarında daha coşkulu bir Beşiktaş görecek miyiz? Teşekkürler.
I see a lot of passion in the players. You know, there was critics, we did not run against Shakhtar. We run as much as them. No, absolutely no problem. Players have good attitude in training, in the games, they want to. Sometimes it's difficult. That's football. But we want to improve, improve, improve all the time. Uh, we want to, everyone wants to press high, everyone wants to counter, everyone wants to keep possession, everyone wants to create chances, everyone wants to keep a clean sheet. That's football. We need to find a balance in what are we capable of doing. Do you have quick players at the back? Do you, do you have, uh, it's easier to stay high. Do you have tall players? It's easier to cross. You, you know, we're building a squad, as I said, to, um, to fight in three competitions. And uh, at the moment, we need to find a balance between when to press high and when to drop deep. Uh, we know that last season we did really well against some teams that when we were low, we defended well, uh, and quick attacks. We need to improve on, as you say, high press, uh, playing in their half, playing for uh, the first forty-five minutes, get the first and the second goal. This is key in football, and we've, uh, I think we uh, will see more and more what we started as uh, against uh, Saint Patrick's, try to go high, go press, and play quick, and score the first goal in the game.
Aslında oyuncularımın ben çok tutkulu, coşkulu olduğunu söyleyebilirim. Shakhtar maçından sonra koşmadığımız üzerine bazı eleştiriler vardı ama biz en az Shakhtar kadar koştuk o mücadelelerde. Oyuncularımın tutumu çok iyi. Ee, idmanlardaki, antrenmanlardaki tutumları çok iyi ve sürekli geliştirmek için kendilerini, e, sürekli geliştirmeye çalışıyorlar kendilerini. Ve şöyle bir durum da var. Ee, biz de hep gelişmek istiyoruz. Her hoca takımının çok iyi kontra atak yapmasını, topu çok sahip olmasını, çok hızlı hücum yapmasını, çok fazla fırsatlar yakalamasını, önde çok iyi basmasını ister. Her hoca bunların en iyisini ister. Fakat futbolda bazen dengeli olmak zorundasınız, dengeyi bulmak zorundasınız. Örneğin oyuncu grubunuza göre de davranabilirsiniz. Arkadaki oyuncularınız, defans oyuncularınız hızlıdır. Ona göre çok daha önde kalabilirsiniz. Uzun oyuncularınız vardır, ortalarla sonuca gitmeye çalışırsınız. Ve biz de şu an dengeli bir şekilde üç kulvarda da iyi bir şekilde savaşacak, mücadele edecek bir takım inşa etmek e, istiyoruz. Ve bildiğiniz gibi e, denge de bu anlamda çok önemli. Ne zaman önde basacağız, ne zaman rakibi geride karşılayacağız, bunları bilmemiz lazım. Herkes tabii sürekli önde basmak ister ama bu dengeli olmak zorunda. Geçen yıl biliyorsunuz biz bazı takımlara karşı çok iyi sonuçlar aldık, mücadeleler sergiledik. Düşük blokta daha geride savunma yaptığımız, çok iyi savunma yaptığımız ve hızlı hücumlarla sonuç bulduğumuz bazı iyi maçlar oldu. Ve evet, şimdi de daha baskılı bir Beşiktaş'ta göstermek istiyoruz. Özellikle e, biz e, rakibimize ilk otuz otuz beş dakika ilk golü, ikinci golü bulup rakip, e, maçı koparmayı düşünen bir önde olan bir takım yaratmak istiyoruz. Futbolun da aslında denge anlamında bunu ne zaman yapacağımızı bilmek bir anahtarı. Ve yarın içinde Saint Patrick's mücadelesinde ben Daha çok önde basan, topu daha hızlı oynayan bir takım göreceğimizi e, düşünüyorum ve ilk golü atmak amacında olan bir takım, birinci golü erken bulmak amacında olan bir takım görmek, göreceğimizi düşünüyorum.
Son soru buyurun.
Fanatik nokta com nokta tr Emre Günay. Yarınki maç için taraftara bir mesajı var mı acaba? Onu
That we uh, are going to go for a win. We're going to, going to go uh, try to improve, trying to show what kind of team we can be this season, and uh, show the attitude of uh, what we did last week in the first half, improve on the second half, and hopefully they uh, it can be a good start for the for the season before uh, before Eyüp. But of course we need to win the game tomorrow. That's our first aim. And create chances and score goals and keep a clean sheet, like uh, every coach wants to see his team perform at the best every time.
Galibiyet istiyoruz. E, oyunumuzun nasıl geliştirdiğimizi onlara göstermek istiyoruz. Oyuncularımın tutumu çok iyi. Geçen haftadan beri bunu söyleyebilirim. İlk yarı çok iyi bir oyun vardı. İkinci yarıki oyunumuzu daha da geliştirmek istiyoruz bu e, yarınki maçta. Ve Eyüpspor maçından lig başlamadan önce iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Çok fazla fırsat yakalamak istiyoruz. Çok fazla gol atmak istiyoruz. Ve her hocanın isteyeceği gibi, her hocanın takımına istediği gibi hiç gol yemeden maçı sıfır gol yiyerek bitirmek istiyoruz. Mesajım onlara bu, böyle bir oyun göstermek istiyoruz taraftarımıza.
So then we can be together. They can support us, we, we give them a lot of energy. Hopefully they can give us a lot of energy as well.
Ve ondan sonra birlikte oluruz. Onlar bizi desteklerler. Onlar bize enerjilerini verirler. Biz onlara enerji veririz. Enerjimizi veririz. Umarım yarın da bize çok fazla destek ve enerji gösterecek taraftarımız.
The atmosphere in this stadium is unbelievable when it's good. Fantastic.
İyi, iyi olduğu zaman stadyumdaki atmosferimiz e, tek kelimeyle harika, fantastik.
So let's hope the Irish players will all go home and uh, remember the fantastic atmosphere.
Yani umarım İrlandalı oyuncular evlerine döndükleri zaman buradaki bu harika atmosferi hatırlarlar.
This is, you know, uh, Michael Carrick, a good uh, friend of mine, uh, teammate of mine. He says playing uh, here uh, against Beşiktaş is one of the top three uh, experiences he has he has had in football uh, with the atmosphere.
Hem normal arkadaşım hem takım arkadaşım Michael Carrick Beşiktaş stadyumunda oynadığı maçı tüm futbol kariyerindeki en üst seviye, en iyi üç atmosferden biri olduğunu bana söylemişti.
And we need to keep this going.
Bunun da böyle devam etmesini sağlamak zorundayız, sağlamalıyız.
Çok teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Okay, see you tomorrow.
Thank you.
Yarın görüşürüz.
Bravo coach.